Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Roblox'ta savaş oyunu oynuyoruz. Evet, hemen Grand 5. rütbemizi seçelim. Maalesef Fransa oynuyoruz çünkü Alman seçen kişiler dolmuş hep. Mekana göre savaş, yani bölgeler değişiyor. Bazen binada savaşıyorsun mesela. Önceki bölümü izlemeyi unutmayın. Bu arada like atıp abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yani bildirimler dediğim zil tuşunu. Bu arada savaşta çok kötüyüm diyemem. Efsaneyim de diyemem. Ama güzelim yani, mükemmel. Mesela adamlar nerede olduğunu bir öğreneyim, geberteceğim şimdi. Orada mı? Anladım. Tamam. Bir saldırı yapıyoruz şu an yani. 3 2 bölge yok. 3 bölgeyi de fethetmişiz. Bir bölge bizim zaten. Bir bölgede onların. Kaldı iki bölge. Onlardan da almışız. Nereye bakıyorsun? Güneşe mi bakıyorsun? Ben de bakayım bak. Oğlum hiç cephe yeri yok yani. Burada ölmem haklı. Haklıyım yani ölmekte. Hiç cephe yeri yok. Tamam, öldüm. Cephe küçük bir çukur gördüm. Oraya gidene kadar daha geberdim. Bu arada sormuşlar arkadaşlar. Abi işte şu anlık şey yani. Abi Hello Neighbor falan filan serisi gelecek mi? Neden gelmiyor diye. İleriki zamanlarda onları getireceğim. Serileri çok güzel bir şekilde oynayacağım. <clears throat> Ve çok güzel bir şekilde serisi gelecek. Hatta modları da gelecek onun. Sadece şeyi de oynamayacağım yani. Sadece savaş oyunu veya sadece anam öldüm. Ben bir şakaydım. Sadece arkadaşlar sadece <laughs> diyeceğim unuttum. Sadece şey de yapmayacağız. Yani sadece Roblox'tan savaş oyunu da oynamayacağız. Şu anda konuşmadan pek oynayamıyorum. Şurada silah var. Bu ne? Alman İmparatoru kazanmış. Hadi be. Kaybetsek bile point veriyor yani. O kadar kibar veriyor. Grafikleri mükemmel diyemeyiz ama Bu arada yorumların hepsine kalp atmaya çalışıyorum. Yıldız atmaya işte kalp atmaya beğenmeye çalışıyorum ama ya nereden baksan 1600 tane falan şişman civarında yorum geliyor. Hepsine parmak at, yorumu kalp atma parmaklarım telef oluyor, geberiyor. Parmaklarım geberdiği için atabildiğim kadar atıyorum. Şu an bende ekran gelmedi şu an. Saldırı savunma. Bence o güzel sınırlar. Sınırlar çünkü orada cephe oluyor sınırlarda. Sınırlarda cephe oluyor. CHP. CHP ne lan? <laughs> Bu arada arkadaşlar orada o var. Lan yanlış yere gittik. Avrupa Macaristan mı? Evet bu arada arkadaşlar. Hayır ya. Yap. Ha yaptı. Ye yo ye yo. Bura nere? Çok ağaç olan yer. Tamam. Ha ben de. Ha millet niye birbirine sıkıyor? Burada arkadaşlar. Aa, bunlar gelmiş. Boom. Aman. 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 Kaçın. Oraya bomba atmadım. Abi benim bakayım, bakayım diyorum. Bakayım. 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 Abi adamlar içimizde ya. Evet nerede kalmıştım? Bu levellere gelmek tabii ki de zor. Parayla açamıyorsun istesen istemesen de. Zaten daha önce de oynamıştım. Zaten YouTube olmadı da zaten pek şeyim yok. Mesela arkadaşımla PlayStation 5 oynuyordu. Arkadaşım dedi ki sen çok iyi oynuyorsun böyle video oyunlar. Şu an oynayamadım pek de. Mobilden de güzel oynayamıyorum. Ben bilgisayardan mükemmel oynuyorum. Ondan sonra sen YouTuber ol dediler. Arkadaşım yani. Buradan Eray Keyvanoğlu'ya selamlar. Bu arada ben de neden olmasın diye şöyle düşündüm. Ben de o tip var dedim. Ondan sonra oyunlara girdim. Bir baktım. Aha bu haldeyim. Ben halimden memnunum. Şu anda telefonu idarelik oynuyorum ama Bilgisayar alacağız ama kötü bir bilgisayarla kötü bir oyun oynamamamız için parayı biriktiriyorum. Mükemmel bir bilgisayar alacağım, böyle ışıklı pışıklı klavyesi olacak. O zamanlarda kamera aldığım için yüzümü göreceksiniz. O videolar gelmeyecek mi diye sorarsanız ki gelecek. Bunu söylüyorum. Evet bu. Yani tek diyeceğim şey bu. Bam. Aa, kendi bombamda kendi canım gitti. Ölmedi. Boom. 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 Abi ya, farklı mı bana mı öyle oldu? Oraya gidiyorum, beni uçuyor. Şöyle pısarsam. Şöyle büyütelim. Büyütelim. Tamam. Ay, çok güzel oldu. Ben hayaletim. Ben hayalet. Git lan bir başımdan. Oy, tam görünmez oldu. Bam. Boom. Boom. Oğlum beni nereden görüyorsunuz lan? Ben bile kendim görüyorum. Hatta ateş ettiğim yeri de görüyorum. Büyütürsem. Ha, bak da görüyorum. Evet, bu arada adam ölmek bilmiyor. Bir şey olabilir mi? Sen ben görünüyor mu? Hayır. Yo, görünmüyor. Şu an baga soktum ekranı. Anam gördü. Ben burada çıktım ya. Şöyle büyüteyim ekranı. Şöyle. Abu gittim. Evet bu arada arkadaşlar nerede kalmıştık? Savaşmak işte. Savaşmam mükemmel diyemeyiz. Ama kötü de diyemeyiz. Da iyi bir diyemeyiz. Tamam. Maalesef arkadaşlar oyun attı bizi. Beni. Haberlere bakalım. <laughs> Bu arada 64 arkadaşım var. Dur yanlış yer. Buradan bakalım.
Şimdiki oyunumuz benim tam anlamadığım abi ne? Benim tam anlamadığım oyuna gireceğiz. Yani anladım ama oyundan mantığı anlamadım. Ne oynayabiliyorum yani güzelce ama dediğim gibi mantığı anlayamadım. Anlayamadım. Ben niye buna bakıyorsam? <laughs> Burada. Çark Savaşı. Evet, Çark Savaşı. Hemen gidelim. Video ne kadar olmuş? Ben pek bakmam. Çünkü zaten bakmasam bile gözüküyor. Yani gözüküyor yani. Öyle bakalım. Heh. Yok böyle. Vodafone Mart kampanyası kozmetik, tamam. Oyun yapan kişinin kullanıcı ismi biraz çok saçma. Çünkü normal isim yapmamış. What? Aa, burada keltoş var. Kare küp. Bu ne? Almanca tabii ki de. Lan neye oraya gidiyorsunuz? Spawn. Temel mi ev mi? Ne lan bu? Bu ne? B deyince ne oluyor? Kanka F deyince ha şimdi oldu. C bir işe yaramıyor. Oo, taramalı gibi sıkabiliyoruz diye. Güzel olmuş bu. Mermi bitebiliyor mu burada? Aa, bitmiyor yeah. Yeah, adamlar ön cephe gelmeden biz kapalım. Ama kenarlardan geliyorlar. Ya niye oyundan atıyor bu? Niye atıyor? Niye? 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 Bu arada arkadaşlar durmadan E diyorum, farkındayım. Bak şu an bile dedim yani. Ödevle savaşmaktan kurtulursam, kurtulduğum zamanlarda olabildiğince elimden geleni yaparak video atıyorum sizin için. Siz de like atıp abone olmayı veya bildirimleri açmayı unutmayın. Sadece abone olsanız da olur. Sadece Yani sadece abone olup bildirimleri açsanız da olur. Sadece abone olsanız da olur. Zil tuşu bu arada benim attığım videolardan ilk siz izlemeniz için yapıldı. <laughs> Yani yapıldı dedi. Like atmak benim için pek önemli değil. Sadece bu hoşuma gidiyor, böyle seviniyorum. Abone olduklarında daha da seviyorum. Hatta geçen iki takla attıydım. Bu arada bu oyun beni istemiyor, sevmiyor. Bu oyun beni sevmiyor. Niye sevmiyor anlamadım. Gidemiyorum. Hemen bir şey araştıracağım. Siz de bakmak istiyor musunuz? Buradan çıkalım. İnternetimizi kapatalım. Bak sizin için bile şey yapıyorum yani. Kendi internetimi kullanıyor. Yani değerimi bilin. Değerimi. Aa, internet yoktu değil mi? Bildirimlerden bakayım. Bu arada ben de zamanında abone olup bir iki yani 4-5 kişiye abone olup bildirimleri açıp şey yaptığım var yani, öyle yaşadıklarım var. Neye gireceğim ben? Bu arada arkadaşlar size demeyi unuttum mu bilmiyorum ama bu aralar videoyu tam izlemiyorsunuz. Yarıya kadar izliyorsunuz. Neden böyle yapıyorsunuz bilmiyorum. Bir de videoyu izleyenler like atanlardan daha çok. Yani mesela 10 kişi izlediyse 2, 4 veya 5 kişi like atıyor. Abi diğerleri niye like atmıyor? O da beni bir yandan üzüyor. Şimdilik videom bu kadardı. Tekrar söylüyorum. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet. <clears throat> 1000 abone geldiği zaman yüzümü göstereceğim basbayağı. O zaman da çok havalı olacağım. Saçım şekil, önümden çekil gibi. <laughs> Hoşça kalın. Bye bye.